Hepinize.
Merhaba arkadaşlar.
Biz şimdi size birini tanıtmak istiyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız. Bir, iki, üç.
Bakın bizim kuşumuz var. Değil mi Miray?
Evet, yeni kuş aldık bugün.
<clears throat> Evet, yeni kuşumuz var. Tanıştıralım sizi. Adı?
Lila.
Evet, kuşumuzun adı Lila. Kuşumuzu peki elimize almaya ne dersin Miray?
Olur ama ben alacağım önce.
Hadi bakalım, Miray kuşu eline almayı deneyecekmiş.
Alamazsam da sen alacaksın.
Tamam hadi.
Söz mü?
Bakacağız.
<laughs> Biraz da şuraya geçsin de korkayım. <laughs> Bugün daha alışmadım.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Hadi Miray.
Anne şuraya çıksın da öyle.
Hadi hadi Miray, alsana kuşunu.
Gel bakalım.
Hadi bakalım, gel Miray'ın eline cici kuş. Miray korkuyor musun?
Yok.
Hadi Miray kuşu tut artık ya.
Hadi.
<laughs>
Anne kapıyı kapatmayı unutmuştum, kapattım.
Aferin sana. Hadi tut tut tut.
Ya kanatlarınla beni kaşıma ya. Çok kaşınıyor.
Lila. Alayım mı ben Lila'yı?
Lila. Gel kuşum. Gel kuşum. Sen al anne, ben tutayım kamerayı bak.
Tamam hadi dur, ben böyle de alırım. Lila. Cici kuş gel.
Anne öyle işte kafasıyla geçemiyor ki.
Gel. Bak. Bak.
Ben de yapacağım anne öyle.
Hadi sev. Lila.
Gel anne.
Bak o da benim elimi öpüyor. Miray senin elinden korkuyor galiba Lila. Hadi.
Lila.
Bak. <laughs> Senin elinde hep kaçıyor.
Anne neden senin elinde kaçmıyor?
Bilmem bakalım Lila. Cici kuş gel. Kuşum. Dur elimi alayım, elimizde sevelim dur. Gel. Ay kaçtı elimden.
<laughs>
Lila.
Şimdi, şimdi, yüzün, ben de.
Aha yakaladım. Bak. Ay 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 çıkmaya çalışıyor.
<laughs> Dur şurayı kapatalım.
Hadi öp.
Anne şuranın içine gir.
Bir şey olmaz, girmez, açmayacağız, bırakmayacağız. <laughs> Cici kuş Lila.
<laughs> Ben de.
Hadi sev. Çok tatlı değil mi? Bak öpücük atıyor sana. Sen de öpücük at.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Mor bizim kuşumuz.
Evet, o yüzden Miray ismini Lila koydu. Lila.
Öptüm.
Cici kuş.
Anne öpeceğim.
Cici kuş, cici kuş.
Öp hadi öp. Bakın arkadaşlar. Kaçmaya çalışıyor.
Anne dur ben.
Size merhaba diyor.
Anne dur ben yeri ayarlayayım da öyle onu bırak.
Merhaba arkadaşlar. Miray'ın kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi gel. Ay uçurmayacağız, uçurmayacağız, gel. Cici kuşum. Kuşum. Bakın çok tatlı değil mi?
Evet, çok tatlı.
Hadi gel Lila ile oyna. Hadi bırak onları, açmayacağız baba. Uçurmayacağım, gel. Arkadaşlar Miray orayı kapatıyor. Lila uçunca oranın içine düşüyor çünkü. Bence gel buraya otur. Tamam mı?
Kaçmasın diye ben yaptım anne.
Otur buraya, bak böyle bir şey yapacağım şimdi. Yaklaş. Hiç kıpırdamayacaksın, tamam mı? Gülme, gülmek yok. Kıpırdama. Şş, uçurma ama. Lila. Cici kuşu. Ama bak öyle yaparsan uçar. Cici kuş. Şş, uçurma. Cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş. Lila.
Merhaba. Mama istiyor.
Ay, uçacak Miray, yapma. Çek kafesini. Cici kuşum.
Her şey mor kuşum.
Dur bakayım omzuna koymayı deneyeyim. Gelecek mi? Hadi geç.
Saçımı bozmasın.
Aa, uçtu Lila.
<laughs>
<laughs>
Yoruldu.
Lila gel.
<laughs>
Cici kuş gel buraya. Lila.
Yoruldu.
Bakın arkadaşlar nasıl uçuyor bakın.
<laughs> Yoruldu. Annem bir ayı alacak. <laughs> Alıyor şu anda. Işık kapattı alıyor. Anne niye ışık kapattın?
Lila'yı almak için.
Halil'e kaçıyor diye mi?
Aha gene kaçtı.
<laughs> Kaçtı bıcır. Yok oldu. Elimizden yok oldu. Elimizden yok oldu. Elimizden yok oldu.
<laughs>
Duruşa bak. Arkadaşlar biz şimdi Lila'yı yakaladık.
Arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.